Selamünaleyküm mantar dostları. Borazan avına geldik. Yavaş yavaş buradan arıyoruz. Biraz borazan topladık. Burada şimdi ne mantar varsa tek tek bakacağız neler çıkıyor burada. Tek tek hem isimlerini öğrenmiş olacağız. Evet. Şurada beyaz mantarlar var. Hygrocybe türü. Salyalı bir mantar. Bayağı nemli bir mantar. Hygrocybe'lerin lamelleri bu şekilde seyrek ve açık olur. Şu şekilde. Bunlar zehirli değil ama pek mutfak değeri yok. Şuna bakalım. Bu da biraz daha büyümüş hali. Şu anda bunların çıkma vakti. Yavaş yavaş çıkıyorlar. Evet, şurada bir Lactarius türü var büyük bir ihtimal. Evet, biraz kurumuş. Lactarius rufus. Bunların da pek mutfak değeri yok. Ama yenebilen türler. Tehlikeli türler değil. Devam ediyoruz. Yine Hygrocybe'ler devam ediyor. Hygroporuslar. Şurada neymiş? Evet. Bunlar Entoloma. Entoloma lividum büyük bir ihtimal. Entoloma lividum. Lamellerin sapın yüzüksüz olması ve lamellerin pembe olmasından anlaşılıyor. Entoloma lividum. Şöyle bir şapka görüntüsü var. Bunlar zehirlidir arkadaşlar. Evet, şuraya bakalım. Evet, bunlar da Trametes türü fakat şöyle altına bakalım. Evet. Bunlar sahte hindi kuyruğu. Lenzites betulina. Trametes betulinus da deniyor.
Hindi kuyruğunda, yani Coriolus mantarının hindi kuyruğunda bu alt taraf delikli olur, poliporlu olur. Onlar Trametes türüdür. Bu lamelli bir yapı. Aslında bunlar lamel değil. Bunlar farklı bir tür. Lenzites betulina. Sahte hindi kuyruğu. Evet, devam ediyoruz. Burası Şile arkadaşlar. Burada şu anda ağaç kesimi var. Biraz seyrekleştiriyorlar. Buralar şu anda böyle insanlar giremiyor buraya. Yani girilmeyecek derecede biraz sıklaşmış orman. Buraları da seyrekleştirmişler. Devamlı kesiyorlar. Ormanları gençleştirmek için. Evet, şu neymiş? Bu da bir bal mantarı. Bal mantarların sapları yenmiyor. Şapkaları da pişirdiğiniz zaman salya bırakıyor. Evet. Yine bir Entoloma lividum. Zehirli bir mantar bu. Böyle hızlıca gördüğüm bütün mantarları tek tek anlatıyorum. Bütün mantarları. Evet. Burada bir şemsiye türü var. Hemen şöyle dipten koparıyorum. Macrolepiota extoisata. Yüzük oynuyor. Yalnız bir karıştan ufak. Yani bir Macrolepiota procera, o büyük bildiğimiz şemsiye mantarı değil o. Ama bu da bir şemsiye mantarı. Bak, üzerinde yılan deseni yok. Şöyle kazıyoruz. Arkadaşlar, kazıdığımızda bir kızarma yoksa, yüzük de bu şekilde rahat rahat oynuyorsa tüketebilirsiniz. Sıkıntı yok. Zehirli bir mantar değil. Sadece şapkası yeniyor. Böyle lifli olduğu için bu saplar yenmiyor. Şöyle keselim.
Şapkayı bugün yeriz. Tereyağında kızartırız. Evet. Devam edelim. Evet. Ya bir Inocybe türü ya da Hebeloma sinapizans. İkisinden biri. Biraz ufak kalmış. Bunlar zehirli yenmeyen türler. Bakın arkadaşlar, şuradaki kırmızılı görüyor musunuz? Saptaki, şuradaki. Bunlar örümcek ağı. Örümcek ağı bulduğumuz, örümcek ağı olduğu zaman sapta aklımıza Cortinarius gelsin. Cortinarius türleri yenmiyor arkadaşlar. Ailesinde birkaç tanesi yenebilse de Cortinarius ismini duyduğumuzda tüketmeyeceğiz. Bunlar bal mantarı. Oldukça yaşlanmışlar. Şu gördüğünüz beyazlar lamellerden akan sporları. Şu şekilde şunlar. Evet, devam ediyoruz. Evet, borazan mantarı. Her taraf borazan mantarı burada. Böyle böyle yarda çıkmış. Böyle alt taraflarda. Evet, böyle garip bir yerde çıkmış. Tek tek. Burada neredeyse rahat bir 300-400 gram çıkar. Böyle her yerden fışkırmış. Şu küçükleri almıyoruz. Büyükleri alıyoruz. Şöyle. Şurada analar var. Kocaman. Evet.
Bu Craterellus fallax. Craterellus cornucopioides değil arkadaşlar. Renginden anlaşılıyor. Kahverengi renkte. Bildiğimiz borazan mantarı siyah olur. Bunlar kahverengi. Ve bol bol çıkar böyle. Her yerde. Evet, bunları tek tek topluyoruz.